Adana Büyükşehir Sayın Altın Koza Adana'nın bir markası değil artık. Altın Koza Türkiye'nin bir markası. Çünkü sinema deyince Adana akla gelir. Adana deyince sanat ve kültür akla gelir. Bizim yaptığımız her iş Adana için. Adana'nın her şeyini tanıtmak aynı zamanda başta benim ve arkadaşlarımın görevi. Bu kadar sanatçı yetiştiren yetenekli bir kentin güzelliklerini biz tanıtmayalım mı? Üstelik sanat içinde barındırdığı barış, kardeşlik, paylaşım, e, aydınlık ne ararsanız sanatta var. Her festivalde Adana esnafı da büyük mutluluk yaşıyor. Yani koyduğunuz paranın çok çok üstünde Adana'ya maddi, mali bir destek sağlıyorsunuz her yıl Türk sinemasına eşsiz eserler vermiş sanatçılarımız onur ödülleri takdim ediyoruz. Bu bir gelenek biliyorsunuz. festivalimizin onur ödüllerini bu yıl usta oyuncular Demet Akba ve Uğur Polat'a sunacağız. Orhal Kemal adına verdiğimiz emek ödülleri bu yıl Güler Ökten'e, oyuncu seslerinin sanatçı tiyatro yönetmeni Mazlum Kiper'e ve oyuncu yönetmen senarist Muzaffer hiç durumuza takdim edeceğiz. Nuri Bilge Ceylan biliyorsunuz jüri başkanımız bu büyük ses getirdi. Nuri Bilge Ceylan artık dünyaya kendisini tanımış önemli bir e, yönetmen film yapımcısı. Başkanım anlattı, festivalimiz e, güzel geçecek. Bu sene gerçekten iddialı hazırlandı Her sene biraz daha çıtayı yükselteceğiz. Bu sene festivalimizin e, ana teması şiddete dur. Bunu daha önce basın açıklamamızda söylemiştik. Şiddete dur diyoruz. Niye bu temayı seçtik? Çünkü Ülkemizde ve dünyada yaşanan çocuk katliamları, kadın katliamları ve hayvan dostlarımıza yapılan zulüm, bir şiddet diyoruz. Biz onun için e, bu aşırımdan yola çıkarak şiddete dur diyoruz. Paralelinde biliyorsunuz bugün Filistin sinemacıları bir açıklama yaptılar geçen gün ve da buna katılarak birçok sanatçı, yollara döküldü ve bu yollara dökülme neticesinde de e, kimi şirketler veya menajerlik ajansları o oyuncuların işlerine son verdiler. Biz buradan duyarlılığımızın altını çiziyoruz. Altın Koza Film Festivali de olarak Filistin halkının da yanındayız. Filistin sinemacıların şanlı mücadelesine sonuna kadar destek veriyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Festivalimizi en yüksek düzeye çıkarana kadar çalışmalarımıza devam edeceğiz. Zeydan abimizin, Zeydan Onursal Başkanım, Zeydan Başkanımızın dediği gibi Adana sinemaya çok yakışıyor, sinema da Adana'ya çok yakışıyor. Sinema yani sanat iyileştirir. Bütün e, yıllarda söylenen bir söz vardır. Yaşar Kemal romanlarını okumadan, Neşet Ertaş Türklerini işitmeden, Yılmaz Güneş filmlerini izlemeden, Zülfü Livaneli bestelerini haykırmadan, e, haykırarak söylemeden, açık sözlerini yüreğine nakşetmeden gelip geçen milyonlar var. O yüzden ülkemizde sorunlar, dertler bitmiyor. Bakın 19 gün, hatta 22 gündür biz bir olayı tartışıyoruz. Emin olun oraya sanat kimseydi bu cin cinayet yaşanmazdı. Altını çiziyorum. Soru. başkanım buyurun.